Galiba en çok düşündüğüm konulardan biri bu. Kaybedecek bir şeyinin kalmaması özgürlük galiba. Ama bunu kim elde edebilir, kim başarabilir onu bilmiyorum.
Yıl 1917 falan Viyana'dayız. İşte bizim Karl var.
Kral mı?
Karl.
Kral diyoruz işte biz ona.
Sakallı işte. Friedrich de var. Friedrich babasının fabrikalarını bırakmış. Gelmiş bizim yanımıza. Biz orada bir çatı katında üçümüz teorisyenlik yapıyoruz. Hiç unutmuyorum. Kahve içiyoruz.
Bu Karl kim ya?
Ay çöreği yiyoruz.
Alman futbolcu galiba.
Bir gün dedim Karl'a ya. Bizim bu halimiz ne olacak dedim Karl.
Karl Marx.
Her gün, her sabah kahve, her sabah ay
Açın da bir iki kitap okuyun arada.
Ha.
çöreği. Döndüm Karl'a dedim.
Karl Marx.
Yani daha neyimiz var kaybedecek dedim. Ne dedi biliyor musun bana? Zincirlerimizden başka kaybedecek bir şeyimiz yok dedi. Kaan dedi. Fuck off dedim ya. Sen dedim bu zihniyetle yüzyılı mahvedersin dedim ya. Ha bu yüzyıl alt üst olur dedim ya. Yarın öbür gün Rusya'da devrim olur dedim ya. Nitekim oldu işte.
Neyse.
Hadi iyi geceler sayın dinleyen. Mübarek Christmas bayramınız kutlu olsun.
Hadi eyvallah.